Evet, Kocaeli'nin Körfez ilçesinde altı yüz kırk sekiz kişi tavuk dönerden zehirlendi. Uzmanlar özellikle ucuz olduğu için tercih edilen tavuk döner gibi bazı besinlerin sağlığı ciddi anlamda tehdit ettiğini söyledi.
Mesela şu an ben bunu kapatırsam, şu an ateş vurmazsa rüzgarla tavuk çabuk bozulur.
Belki de öldür, öldürmeye teşebbüstür. Bu konuda çok dikkat edilmesi lazım.
Kocaeli'nde altı yüz kırk sekiz kişi tavuk dönerden zehirlendi. Uzmanlar ölüme teşebbüs ettiğini söyledi.
Tabii tavuğu dört derecenin altında buzdolabına saklamamız lazım. Derin dondurucuda da on sekiz derece veya altında olması lazım.
Tavuk döner hem lezzetli hem de ekonomik. Tüketilen ürünlerin başında geliyor. Öyle ki Kocaeli'nde yaşanan zehirlenmeler endişe yarattı. Yani ölüme teşebbüs etti.
Tavuk zaten e, pişmesi olmaz. Tavuk boyut olursa adamı zehirler zaten. O yüzden tavuğun günlük ve taze olması önemlidir.
Profesör Doktor Vedat Göral, Flash Haber'e değerlendirmelerde bulundu. Uygun şekilde pişirilmemiş tavuk etinin tüketilmesi sonucu ortaya çıkan bir gıda zehirlenmesi türü olduğunun altını çizdi.
Biz tavuğu, döneri her yerde yiyoruz ama burada olması o dönercide bir problem olduğunu, etinin sağlam olmadığını, bakterilere bulaştığını gösteriyor.
Uzmanına sorduk. Peki tavuk döner zehirlenmeleri neden olur? Belirtileri nelerdir?
Yani genellikle dört saatten itibaren başlıyor. Bazen kırk sekiz saate kadar bulantı, kusma, ishal, karın ağrısı. Eğer böyle bir şikayet varsa mutlaka hekime gitmek lazım.
Kalite bizim için önemli. Öyle söyleyeyim.
Peki dışarıda yiyor musun?
Dışarıdan yiyorum.
Ee, neye dikkat ediyorsun?
Kalite. Yani yediğim, e, yani parasını verdiğim, hakkını verdiğim şeyden karşılığını beklerim.
Özellikle ucuz olduğu için tercih edilen dönerle ilgili uzmanlardan korkutan uyarılar geldi.
Genelde erken vakalarda sonuç alınıyor iyi yönde ama geç kalınan vakalarda çocuk ve yaşlı bazen ölümler de olabilir.